Bakıyoruz. Tamam.
Bize de efendim.
Sağa sağa bakıyoruz.
Hadi Oktay'a bakıyoruz.
Şöyle çekelim.
Oktay'a mı bakıyoruz peki?
Tamam.
Tamam.
Baba evi gibisi yok değil mi efendim?
He?
Baba evi gibisi yok.
Hadi bir daha bakıyoruz.
E yok tabii canım, geldik evimize ne güzel. Oh.
Onu çekmişler. O
Var bize.
Bir kızın başında kuş varmış.
Kanarya.
Evet, Kanarya.
Onu herkes çekti. Bütün basın çekti o kuşu.
O değildi ya. Öbürü daha iyi.
Gerçekmiş kuş. <laughs>
Yürüyor kızla beraber hiç kuş
Tamam.
Öbürünü arkadaşlar çekelim diye
var.
Hadi bak.
sor.
Abi buraya gireceğiz. Buraya girelim.
Bizim yanında var.
İşte.
Tamam mı?
Nereye bakacak acaba?